Evet değerli kankiler, tekrardan yepyeni bir gerizekalı video ile karşınızdayım. Bakalım e, şimdi neler yaşayacağız. Bu haritada ilk defa oynuyorum. Şu anda Killzone haritasındayız. Oo, gayet güzel, başarılı. Evet, şimdi bu taraftan devam edelim. Evet, çok güzel görüyorsunuz multiplayer'ın da e, bölüm tasarımları harika oyunda. Hakikaten çok güzel. Evet, şimdi bu taraftan devam ediyor. Aha, kankiler var orada. Hemen kankiler var. Kankilerin yanına gidelim. Bir tane sallıyorum buraya. Çok güzel. Atana kadar elli saat geçti. Evet. Silahları reload edene kadar bir elli saat daha geçti derken. Evet, şimdi burada dayama döşeme anları yaşanabilir. O yüzden temkinli gidiyorum. Yavaş gidiyorum. Evet. Evet. Nereye gitti bu? Çok güzel. Adam nereye gitti? Evet. Şimdi bu taraftan gidiyorum. Ha, oho, o ne? Oho, bu ne? Evet, çok güzel. Çok güzel. Harika yapmışlar ama. Çok güzel, mermi bitti. Harika oldu derken arkadan dayadılar. Evet. Evet. Her zaman olduğu gibi Allah'ın belası first person shooter oyunlarında gerçekçilik e, yapacağız diye e, radardan insanları kaldırıyorlar ama e, yani gerçek hayatta var mı böyle bir şey yani? Hayret bir şey. Evet. Ne demek istediğimi ben de anlamadım. Tekrardan devam ediyoruz. Şimdi bu taraftan devam edelim. Evet, kanki adayları burada. Oraya ateş ediyorlar falan. Ne var orada? Kim var orada? Ne oluyor orada? Evet, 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 evet. Aha, burada bir yer var. Çok güzel. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Bunlar kırılıyor mu acaba? Kırılmıyor. Kırılsa şaşardım zaten. Evet, şimdi bu taraftan gideceğim. Şurada bir tane kanki adayı gördüm. Dur bir dakika, dur bir dakika, dur. Bir dakika yapma, dur bir dakika, dur, dur bir şey yapmayın. Bir dakika dur. Aa, derken. Aa, ben yaptım, ben yaptım. <laughs> Oho, double kill hem de. Oha, nasıl oldu? Evet, şimdi bu taraftan devam ediyoruz tekrardan. Şurada bir tane kanki adayı var galiba. Hemen oraya bir tane sallıyorum sallamasyon. Hop. Yallah, yallah tazik. Şuraya bakalım. Evet, şimdi bu taraftan gideceğim. Ha, bu arada gelin tek şuradan şey alalım. Ee, bakın şurada weapon crate'ler var. Hemen şuradan bir tane. Nerede bu? Nerede bu? Çok güzel, evet. Ha, evet, buradaymış. Hemen şuradan mermileri falan alalım. Evet, çok güzel. Yeni ammolarımızı da aldık. Kankilerin hepsi oraya toplanmış. Bakın orada bir tane makinalı tüfek var bir tanesinin elinde falan derken. Şurada birini gördüm galiba radarda. Evet, sanırım geliyorlar. Şurada birini gördüm. Burada yok. Nerede? Nerede? Evet, dayama döşeme anları yaklaşıyor. Çok güzel. Evet. Bir tane bot var orada. Çok güzel. Muhtemelen şuralarda biri olabilir. Burada kimse yok. Çok güzel. Öbür taraftan gidiyoruz. Evet, yavaş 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 derken. Nerede bu adamlar ulan? Evet, çok güzel. Etrafta adam yok. <laughs> Bu ne böyle? Oha, gemi düşmüş.
Bu taraftan gidelim bakalım ne olacak burada. Şu taraftan gidelim. E, hani neredeler lan? Nerede bu adamlar? Nerede? Atlıyorum buradan. Aha şurada bir var. Şurada uçan bir tane bir zımbırtı vardı radarda. Muhtemelen. Evet. Bayağı bir savaş yaşanmış burada. Herhalde oyunun single player modlarından birinde. Ben single player'ını oynamıyorum. Ee, adam yok etrafta. Nasıl iş bu ya? İlk defa böyle bir şey oluyor ya. İlk de, o kadar video çekiyoruz. Kaç kişiyiz şu an? Allah Allah. Neredeler bunlar? Bir sesler geliyor oradan. Tekrardan koşturuyoruz bakalım. Bu ne? O ne? Gel uyandırayım seni hemen kankito, uyan oradan. Çok güzel dayama döşeme anları yaşanacak birazdan ama adam yok etrafta. Adam olsa... Aa, bir tane kanki var burada galiba. Kanki kanki arkadan vuruyor. Arkadan dayadılar. Çok güzel. Evet. Harika oldu. Hemen Press X Respawn'la e, giriş yapıyoruz. Nereden spawn olacağımı anlamadım ama e, öylesine basıyorum zaten her seferinde. Evet, şimdi tekrar bu taraftan devam edelim. Çok güzel. Habire bir şey ateş ediyor. Zırt pırt ateş ediyor. Önüne gelen ateş ediyor. İşin gücün yok mu senin? Salak salak ateş ediyorsun her şeye. Ana. Derken kıçımızda patlı patlamadı, evet. Şimdi bu taraftan devam edelim. Aa, Kankito. Hop, kalk sen buradan hemen. Başka Kankito adayı var mı etrafta? Peki nerede? Neredeler? Aa, oradalar. Orada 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 orada. Derken dayadılar. Evet. Tekrar bir saniye sonra respawn oluyoruz. Field Medic. Tekrar. Şimdi burada işimiz yok. Tamam, bunu anladık. Burada işimiz yok. Peki böyle gideceğiz. Onu anladık. Şurada bir tane Kankito var. Havada uçuyor. Kankito'ya dayamaca, döşemece yapalım. Ulan yeter be. Yeter ulan. Ah, seni hemen uyandırayım. Dur bakayım, şurada biri var. Aha! Ha! Derken dayadılar. Evet. Çok güzel oldu. Hadi görüşürüz başka bir videoda. Hoşçakalın.